Hulusi Fatma'ya iki tane emzik şeker getirdim. Bunlar sihirli. Bakalım Hulusi Fatma ne yapıyor? Bunları yesinler. Küçücük çocuklara dönüşsünler. Hadi bakalım. Tengene, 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 tengene. Acaba ne yapıyor Hulusi Fatma? Geçen gün gelmiştim. Onları çok sevdim. Onun için bunlara şeker getirdim. Tengene, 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 tengene. Aa, burada biri uyuyor. Evet, bu Fatma olmalı. Fatma'ya şekeri vereyim. Ama Hulusi nerede ya? Neyse, Hulusi'ni de buraya bırakayım. Gelince yer. Aa, uyuyormuş. Şuraya bırakayım, rahatsız etmeyeyim. Diğerini de bırakayım. Evet, şimdi gideyim. Tengene, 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 tengene. Ya şuraya saklanayım. Tengene, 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 tengene. Kapının arkasına saklanayım en iyisi ya, gitmeyeyim. İzleyin bakayım ne yapıyorlar.
Abla. Abla. Bu şekerden nerede çıktı? Abla. Bu şekerler nereden çıktı?
Bu şekerine bakayım. Bu ne?
Emzik şeker.
Bunu kim verdi?
Bilmiyorum ki. Şunu ben alayım.
Bu kimin acaba? Bakalım mı?
Evet, tadına bakalım.
Bana ne oldu böyle? Ya sen de kimsin?
Pelinsu sen misin yine?
Pelinsu kim ya? Pelinsu ne için? Ne demek Pelinsu?
Sensin.
Yok değil. Evet, şimdi hatırladım. Ben Pelinsu'yum.
Bana niye bir şey olmadı? Niye ablam oldu? Bilmiyorum valla. Acaba onlar şey mi getirdi? Tengene mi getirdi? Annemi çağırayım bari. Anne! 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 Anne!
Ne oldu Hulusi?
Ablam Pelinsu'ya dönüştü.
Ne diyorsun Hulusi?
Vallahi.
Pelin Su mu?
Evet.
Nasıl oldu?
Emzik şeker kim getirdiyse ablam onu yaladı, Pelinsu'ya döndü.
Allah Allah. Fatma ne oldu sana? Ay Fatma uyuyor mu? Neden böyle duruyor?
Bilmiyorum ki.
Fatma kızım ne oldu sana? Fatma. Aa Fatma. Hii, kızım ne hale Sen? Ay bu Pelin Su'ya dönüşmüş.
Merhaba, benim adım Pelin Su, tanıştığıma memnun oldum.
Gerçekten. Ah, bu geçen gün gelen kız değil miydi ya? Pelin Su işte. Aynı kız.
Evet. <laughs>
Yaramazlık yapan kız. Ah seni ah. Bizim tabletimizi almıştın. Ne yaptın?
Çekeyim bebeğim.
Hı? Tabletimizi ne yaptın sen bakayım?
Sakladım.
Aa, nasıl yaramaz. Neden getirmedin?
İşte ben oynuyorum onu.
Aa, çok ayıp. Bak Hulusi tabletsiz kaldı. Ah yaramaz seni. Ne yapıyorsun Hulusi? Vurma. O senin arkadaşın.
Bir bakayım kim getirmiş bu şekeri. Araştırayım.
İyi hadi bak bakayım kim getirmiş ya, gerçekten saklanmıştır. Ay bu ne yapacağız? Fatma'yı nasıl dönüştüreceğiz? Ay Pelin Su'ya dönüştü. Ay şuna bak ya, ne kadar çirkin oldun sen. Pelin Su. Fatma ne diyeyim artık bilemiyorum ki.
Anne burada yok.
Yok mu? Bak iyice bak hadi. Gel bakalım, gel sen gel.
Anne buldum.
Ay gerçekten tekini almış.
Tengene, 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 tengene.
Ya sen nereden çıktın? Şekerleri sen mi getirdin?
Evet.
Ah seni yaramaz ah, geçen günde gelmiştin. Aa, balon getirmiştin.
Şekerlerimi alayım.
Şekerleri mi alacaksın tekrardan? Nereye gidiyorsun peki?
Evime gideyim de başkalarının da penaltı yapayım.
Yapma ya, o kızı yapma ya.
Dengene, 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 dengene.
O çok yaramaz bir kız.
Dengene, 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 dengene. Dengene, dengene, dengene. Dengene, dengene.
İyi hadi git. Bay bay.
Dengene, dengene, dengene.
Aa, Fatma çağırıyor. Acaba düzeldi mi Fatma?
Anne düzeldim.
Fatma. Hey, düzeldin mi anneciğim? Ay beni çok korkuttun. O yaramaz çocuk oldum biliyor musun Pelin Su?
Yok.
Ay. Gerçekten gel bakayım, gel gel gel. O şekeri sakın yeme bak, yere düştü. Tamam mı? Ay o şekeri hemen atalım hadi çöpe, getir getir. Hemen atalım o çöpe.
Aa, anne tengene götürmeyi unutmuş bunu.
Evet hemen bunu çöpe atmamız lazım. Bu çok tehlikeli Hulusi. Hulusi sen de at hadi. Hadi. Bu sefer de sen dönüşürsün.
Zaten yarısını yemiştim.
Hadi.
Dürüt, dürüt, dürüt.
Attınız mı?